Bayraktar T B iki seri beş nolu uçağımız da on bin uçuş saatini tamamlayan ilk hava aracımız oldu. dokuz yıl boyunca Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yürüttüğü tüm terörle mücadele operasyonlarında görev aldı. on bin saat boyunca semalarımızı korumak için Kara Kuvvetleri Komutanlığı tarafından uçuruldu. Tabii yoruldu. on bin saati dolduran ilk hava aracımız oldu. Biz de onu gövde ömrünü doldurduğundan test ve eğitim maksatlı ve gövde ömür devri araştırmalarında kullanmak üzere silahlı kuvvetlerimizden, kara kuvvetlerimizden geri aldık. Yerine de son teknolojiyle donatılmış, imalat hattımızdan yeni çıkmış, İHA değil de SİHA olacak şekilde T beş yüz on numaralı SİHA'mızı Türk Silahlı Kuvvetlerimize hediye etme kararı aldık.
Bugün Kara Kuvvetleri Komutanlığımızın muharebe kabiliyetine yadsınmaz katkılarını bildiğimiz Bayraktar T B iki insansız hava araçlarımızdan ömür devri olarak öngörülmüş on bin uçuş saatini başarıyla tamamlayan ilk hava aracının hizmet dışı bırakılması ve bu başarıda payı olan herkes için bir gurur günü olarak bir araya gelmiş bulunuyoruz.
Dışa bağımlı bir halde başladığımız, birçok engellerle karşılaştığımız bu serüvene iki bin on dört yılına geldiğimizde ilk Bayraktar T B iki İHA'yı envanterimize aldık. Bugün ise dünyanın Türk İHA'larının açtığı çığırı konuştuğu bir seviyeye geldik. Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nca bugüne kadar Bayraktar T B iki İHA ile dört yüz bin saat üzerinde rekor seviyede bir uçuş icra ettik. Sözlerime son verirken İHA'larımızın yerli ve milli imkanlarıyla üretilmesinde büyük katkılar sunmuş merhum Özdemir abimizin rahmetle yad ediyorum. Gayret ve çalışmalarıyla yüksek teknoloji ürünleri ordumuzun hizmetine sunmaya devam eden Baykar ailesinin tüm yönetici ve çalışanlarına teşekkür ediyor ve başarılarımızın devamını diliyorum.